Hepinize merhabalar. Bugün sizlere evren hakkında bilgiler verip evreni tanıtacağım. Samanyolu veya Kehkeşan, Güneş sistemini içeren bir galaksidir. Dünyadan görünümünü açıklayan tanımıyla, gece gökyüzünde görülen ve çıplak gözle tek tek ayırt edilemeyen yıldızlardan oluşan puslu bir ışık şerididir. Yerel kümenin bir parçası olan çubuklu sarmal türdedir. Samanyolu galaksisinin tek bir gaz bulutunun monolitik bir kütle çekimsel düzleşmeye maruz kaldığı yukarıdan aşağıya bir süreçle veya daha küçük kümelerin daha büyük bir galaksi yapısı oluşturduğu aşağıdan yukarıya bir tahminle oluştuğu teorize edilmiştir. Samanyolu'nda Samanyolu'nda kaç tane gezegen var? Samanyolu galaksisi içinde Güneş sisteminin de yer aldığı gökadadır. Yarıçapı elli iki bin sekiz yüz elli ışık yılı yani dört nokta dokuz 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 sekiz sekiz dokuz iki altı bin on yedi metre, kalınlığı ise yaklaşık bin ışık yılı yani dokuz nokta dört altı sıfır beş iki sekiz dört bin on sekiz metredir. İçerisinde yaklaşık iki yüz elli milyar yıldız ve iki yüz milyar gezegen olduğunu tahmin etmekteyiz. Samanyolu veya Kehkeşan, Güneş sistemini içeren bir galaksidir. Dünyadan görünümünü açıklayan tanımıyla, gece gökyüzünde görülen ve çıplak gözle tek tek ayırt edilemeyen yıldızlardan oluşan puslu bir ışık şerididir. Yerel kümenin bir parçası olan çubuklu sarmal türdedir. Samanyolu galaksisinin tek bir gaz bulutunun monolitik bir kütle çekimsel düzleşmeye maruz kaldığı yukarıdan aşağıya bir süreçle veya daha küçük kümelerin daha büyük bir galaksi yapısı oluşturduğu aşağıdan yukarıya bir tahminle oluştuğu teorize edilmiştir. Samanyolu ile ilgili rastgele bilgiler. Samanyolu'na en yakın galaksi. bir, iki, üç, dört, beş. Galaksisi, Samanyolu'ndan biraz daha büyüktür, çapı yaklaşık iki yüz yirmi bin ışık yılıdır. Andromeda'nın yapısı, merkezinde yoğun bir küre bulunan bir sarmal galaksi olarak kabul edilir. Galaksinin etrafında geniş bir disk ve spiral bulunur. Galaksisinde kaç yıldız var? Of galaksisinde kaç yıldız var? bir trilyon. Samanyolu çarpışması, yerel grup bünyesinde bulunan ile dünyayı da içinde barındıran Samanyolu gökadalarının yaklaşık dört milyar yıl içerisinde çarpışacaklarının öngörüldüğü galaksi çarpışmasıdır. Galaksisi, takım yıldızında bulunan sarmal bir galaksidir. Mitolojik bir kavram olan Andromeda'nın Türkçedeki karşılığı, zincire vurulmuş kız anlamına gelmektedir. Ayrıca otuz bir, otuz bir ve N G C iki yüz yirmi dört olarak da bilinir. Galaksi, uzay teleskobundan elde edilen verilere göre bir trilyon yıldıza ev sahipliği yapmaktadır. beş. otuz iki eliptik bir galaksi olup parlak yüzeye ve yoğun yapıya sahiptir. Merkezi yüzey parlaklığı on üç dört kadirdir. Merkezinde parlak bir çekirdeğe sahip olup uzay teleskobu ile alınan görüntülerinde merkezinde kara delik olabileceği düşünülmektedir. Kara Galaksisi, takım yıldızında bulunan sarmal bir galaksidir. Mitolojik bir kavram olan Andromeda'nın Türkçedeki karşılığı, zincire vurulmuş kız anlamına gelmektedir. Ayrıca otuz bir, otuz bir ve N G C iki yüz yirmi dört olarak da bilinir. Galaksi, uzay teleskobundan elde edilen verilere göre bir trilyon yıldıza ev sahipliği yapmaktadır. beş A H M T. Gözlenebilir evrende, Samanyolu veya galaksisi gibi büyük galaksilerden iki yüz yirmi beş milyar civarında, cüce galaksi olarak tanımlanan daha ufak galaksilerden ise yedi trilyon civarında bulunmaktadır. Ya da Başak takım yıldızı sembolü, modern seksen sekiz takım yıldızdan biridir. Tutulum üzerinde yer alır. Başak kümesi yaklaşık olarak elli dokuz dört milyon ışık yılı uzaklıkta Başak takım yıldızında bulunan gökada kümesi, yaklaşık olarak bin üç yüz gökada içerir. Küme daha büyük olan yerel süperkümenin kalbini oluşturur ve yerel grubun uzak bir üyesidir. Seyra geldi tartışmalara. Karanlık madde ve karanlık enerji nedir? Evrenin başlangıcı neydi? Paralel evrenler var mı? Karanlık madde ve karanlık enerji nedir? Karanlık madde galaksilerin ve galaksi kümelerinin kütlesinin çoğunu oluşturur ve galaksilerin büyük ölçeklerde düzenlenme biçiminden sorumludur. Bu arada karanlık enerji, evrenin hızlanan genişlemesini yönlendiren gizemli etkiye verdiğimiz isimdir. Evrenin başlangıcı neydi? Evrenin oluşumuna dair günümüzde en çok benimsenen teori, büyük patlama teorisidir. Bu teoriye göre evren, sıfır hacimli ve çok yüksek bir enerji potansiyeline sahip, sıkışmış bir noktanın patlamasıyla oluştu. Paralel evrenler var mı? Çoklu evrenler ya da paralel evrenler? Tamamen teorik bir öngörü. Elbette bu öngörüler, bazı gözlemsel olayların çıkarımlarına dayanıyor. Fakat tam olarak çoklu evrenlerin varlığını doğrulayan bir kanıt henüz bulunmuyor. Evrenin özellikleri. Uzay ve evren arasındaki fark nedir? Uzay, dünya ve gök cisimlerini içerisinde bulunduran boşluktur. Evren ise olabilecek tüm maddeleri ve uzayı kapsar. Uzay küçük, evren ise daha kapsamlı ve büyüktür. Empedokles'e göre arke ateş, su, hava ve topraktır ve bunların farklı oranlarda karışımı evrendeki maddeleri oluşturur. Anaksagoras'a göre varlığın temeli tohumdur ve doğada ne kadar çeşit varsa o kadar da tohum vardır. Leukippos ve Demokritos atomculuk düşüncesinin öncüleri olmuşlardır. Evrenin temel özellikleri izotropik ve homojen oluşu ve evrim geçirmesidir. Yalnız bu evrim, biyolojik anlamda bildiğimiz evrimden farklıdır ve daha çok zaman içinde farklılaşmayı, gelişmeyi anlatır. Evren dinamiktir ve başlangıcından bu yana sürekli bir değişim içinde olmuştur. Karışık bilgiler kısaca, okuma zamanı.
Hocam merhaba. Evren nedir kısa özet? Evren, kainat veya kozmos, gezegenler, yıldızlar, gökadalar ve diğer tüm madde ile enerji yapıları dahil olmak üzere uzay ve zamanın tamamı ve muhtevasıdır. Hepinize çok teşekkürler arkadaşlarım ve saygıdeğer öğretmenim, bu video için çok uğraştım, gerçekten araştırdım, foto buldum, arka plan sesi ayarladım, arka plan ayarladım. Normalde video daha kaliteliydi. Ama birçok kez aktardığım için düştü.